Köşe konumda iki taraflı yol olan müstakil havuzlu iki katlı üç artı bir bahçe dubleksi bir villanın tanıtımı için geldik. Fiyatımız dokuz milyon yedi yüz elli bin lira diyelim ve villamıza tanıtıma yaya giriş yolumuzdan hemen başlayalım. Villanın yaya giriş yolundan girdiğiniz zaman burada çok geniş bir adet veranda alanınız var. Yine diğer komşunuzla, yani bitişinizdeki komşunuzla olan mesafeniz yine C N C kesim panellerle bölünmüş. Yine villanızın ön cephesinde ise yine C N C kesim panellerimiz mevcut. İstinat duvarlarımızın üzerine yine küre aydınlatmalarımız konuldu. Ön cephedeyiz arkadaşlar, köşe parseldeyiz. Kelepir fiyattan müstakil havuzlu bir villa tanıtıyoruz. Fiyatımız fiyat performans olarak bölgesinin en uygun villasını tanıtıyoruz arkadaşlar. Köşe parseldeyiz dedik. Müstakil havuzumuz var. Aşağı yukarı yirmi metrekare bandında. Havuzumuzun denge tankı ve motoru. Yine salon alanından havuza geçiş yapabileceğiniz iki adet sürgülü penceremiz var. Dilerseniz burayı da verandayla kapatabilirsiniz. Veyahut buraya çok şık bir çardak alanı yapabilirsiniz. üç artı bir ayrı mutfak bir villa tanıtıyoruz arkadaşlar. Çok şiddetli bir rüzgar esiyor. Daha fazla dışarıda beklemeden içeriye geçelim. Fiyatımız ne dedik? dokuz milyon yedi yüz elli bin lira. Villamızın salon alanı aşağı yukarı yirmi beş otuz metrekare büyüklüğünde bir adet salon alanımız var. Zeminlerde altmışa yüz yirmi seramikler kullanıldı. Yine villamızın iki duvarında ise iki aşamalı açılır sürgülü penceremiz mevcut. Tavanda şık bir şekilde kesilmiş elmas kesim spot aydınlatmamız ve şerit şeklinde L E D aydınlatmalar mevcut. Merkezi kat kalorifer sistemi, merkezi uydu sistemi, merkezi klima sistemimiz. Her şeyimiz hazır, her şeyimiz stabil. Fiyatımız dokuz milyon yedi yüz elli bin lira. Ayrı mutfak bir villa tanıtıyoruz arkadaşlar. Yine otomatik panjurlarımız var. Buradan dışarı çıkabileceğiniz iki aşamalı sürgülü penceremiz var. Zeminlerimizde yine altmışa yüz yirmi seramikler kullanıldı. Kat mülkiyet tapulu arkadaşlar. Hiçbir evrak eksiği yok diyelim. Ayrı mutfağımızdan devam edelim. Burası villamızın ayrı mutfağı. Salon alanından giriş yapabileceğiniz bir alan. Yine burada bulaşık makinenizin yeri, yine set üstü, üstü ocağınızın yeri, yine buzdolabınızın yeri, her şey var. Yine buradan dilerseniz dışarıya servis açabileceğiniz iki aşamalı bir adet sürgülü penceremiz mevcut. Tavanlarımızda yine şık kesil şekilde kesilmiş elmas kesim spot aydınlatmalarımız ve zeminlerimizde yine altmışa yüz yirmi seramikler kullanıldı. Yine çimson olarak da beyaz renk çimson, iki tezgah arasında ise yine beyaz renk çimsonlar kullanıldı. Mutfak dolaplarımız bir yazlık için ideal yeterlilikte diyebilirim. Sizler için az, az geliyorsa şayet dilerseniz burayı daha da uzatıp mutfak alanındaki dolapları, saklama alanları daha da çoğaltabilirsiniz diyeyim. Şimdi burada merdiven altında bir adet genel kullanım V C alanımız var. Şurayı bir göstermeni istiyorum. Daha ileriye doğru gidiyor. Dilerseniz oraya çamaşır makinenizi koyabilirsiniz. Veyahut çamaşır makinesi için üst kata da yer var. Orayı da değerlendirebilirsiniz. İki katlı bir villa arkadaşlar. Toplamda iki katlı, üç katlı bir triplex değil. Bahçe dubleksi, odalarımızdan kısmi olsa da deniz manzaramız var. Yine merdivenlerimizde siyah renkte granitler tercih edildi. Merdiven korkuluklarımızsa antrasit gri renkte. Merdiven kovasında yine aydınlık olabilsin diye sade şekilde bir adet lamba konulmuş. Burası Termosifon koyabileceğiniz, çamaşır makinesi koyabileceğiniz, kurutma makinesi koyabileceğiniz bir alan. Dilerseniz buraya bir yüklük yapıp kapatabilirsiniz. Bu yine size kalmış. Aynı şekilde merdiven altındaki V C alanında da yine çamaşır makinesi koyacağınız bir alan mevcuttur. Burası üst kattaki ilk yatak odamız. Yine yüklük koyabileceğiniz, yani gardırop koyabileceğiniz bir alanınız var. Buraya dolabınızı koyduğunuzu farz edelim. Dolap koyduğunuzu farz edersek, buraya yatağınızın başlığını geldiği alan olarak farz edersek gerçekten ideal büyüklükte, aşağı yukarı dokuz ile on bir metrekare arasında büyüklükte. Tavanlarda yine elmas kesim spot aydınlatma ve yatak başlığınızda çift taraflı yanan apliklerimiz var arkadaşlar. Yine burada elektrik çıkışlarımız, priz çıkışlarımız verdi. Biraz komodin koyabilirsiniz. Şöyle bir geçmeni istiyorum senden. Yatak odamızın içine dahil merkezi uydu sistemimiz mevcuttur diyelim. Zeminlerimizde yine altmışa yüz yirmi seramikler kullanılmış. Hemen şurada bir diğer yatak odamıza bakalım. Burası çok geniş, çok büyük bir yatak odası. Çok ferah bir alandayız. Şöyle bir köşeye geçip çekmeni istiyorum. Yine buradan da dilerseniz balkon alanına çıkış yapabilirsiniz. Bu balkonu iki tane oda rahatça kullanabilir. Bu tür yazlıklarda balkonun büyük olmaması, aşağıdaki bahçe alanının büyük olması sizin için daha idealdir. Yine burada hemen doğu tarafına bakan iki aşamalı açılı bir adet sürgülü penceremiz var. Evin içinin aydınlık olması için de çok iyi. Yine tavanlarımızda misket tarzında küçük elmas kesim spot aydınlatmalarımız, yine aynı şekilde elmas kesim spot aydınlatmalarımız burada da mevcut. Villanın genelinde avize kullanılmamış. Zeminlerde yine altmışa yüz yirmi seramikler var. Yine merkezi uydu çıkışımız, yine merkezi kat kaloriferimiz. Aynı şekilde otomatik panjurlarımız faal bir şekilde çalışıyor. Hiçbir eksiğimiz yok. İnönü Bulvarı'na yalnızca beş yüz metre mesafedeyiz. Altınkum sahile iki buçuk kilometre, Sağtur plajına ise yalnızca bir buçuk kilometre mesafemiz var arkadaşlar. En yakın kurumsal markette ise sadece sekiz yüz metre mesafemiz var. Diyelim ve senden şu ortak kullanım banyo V C alanını göstermeni istiyorum. Burada bir adet ortak kullanım V C banyo alanımız var. Yine geniş, yine ferah. Evin amortisi olarak iki katlı olması, bahçe alanının büyük olması, yine gömme rezervuarımız, Vita'nın gömme rezervuarı, gömme duş başlıklarımız, yine kerastayla Hilton banyomuz aynı şekilde konuldu. Zeminlerde yine altmışa yüz yirmi seramikler var. Şimdi üst kattaki son yatak odamızdayız. İster, ister ebeveyn odası, ister çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Ön cepheye bakıyoruz. Ön cephemizde yol. Çift tarafı yol olan bir villa tanıtıyoruz. Yine zeminlerde altmışa yüz yirmi seramiklerimiz var. Yine burada çift taraflı yanan apliklerimiz mevcut arkadaşlar. Yine kat kalorifer tesisatımız, yine merkezi uydu tesisatımız mevcut. Evin içerisinde hiçbir şekilde hiçbir kusur bulamayacağınız fiyat performans olarak uygun olan bir villa tanıtıyoruz sizlere arkadaşlar. Bu paraya şu anda Didim'in genelinde dubleks daireler tanıtılıyor. Müstakil havuzlu bu fiyatta bulmak artık bir hayli zor. Bu sizlerin görüp görebileceği son videolar olabilir diyebilirim. Şimdi şöyle bir balkon alanına çıkalım.
Aşağı yukarı üç kişinin rahatça oturup sohbet edip muhabbet edebileceği bir alanda. Yine burada aynı şekilde şayet doğalgaz gelirse kombinizi koyabileceğiniz binanın alt zemin tesisatının hepsi yapıldı. Şuradan bir havuz alanını ve ön cepheyi senden çekmeni istiyorum. Hem ön cephemiz yol hem doğu tarafımızda yol. Yani çift taraflı yol olan bir villa tanıttık arkadaşlar. Sizler için kısaca videoyu derleyip toparlayabilirsek şayet kısaca şunları söyleyebilirim. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. İnönü Bulvarı'na sadece altı yüz metre mesafede üç artı bir iki katlı müstakil havuzlu bahçe dubleksi bir villanın tanıtımını yaptık. Sürçülisan ettiysek affola. Bir başka villa turunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.